Sen bunu görmedikçe oraya katılan kadınlara, erkeklere, katılmayıp destekleyen kadınlara ve erkeklere bu hakaretleri ettikçe çok daha derine batıyorsun Sayın Erdoğan. Sen Cumhurbaşkanı olarak bütün milletinin hakkını, hukukunu, namusunu, şerefini koruyacağına da namusun ve şerefin üzerine yemin ettin. İstesen de istemesen de bu gerçeği değiştiremezsin. Ne yaparsan yap bu ruhu yenemezsin. Ne kadar sayıp sövsen de işte en sonunda böyle mağlup olursun. Ama hiç merak etme. Sana esas dersi bu aziz millet sandıkta verecek. Edebi de, ahlakı da, saygıyı da sana sandıkta gösterecek. Sen milletin dili diye edepsizliği, adapsızlığı haklı çıkarmaya çalışa dur. Hakaret ettiğin bu aziz millet sana en okkalı tokadını sandıkta gösterecek.